Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir drone alacağımı söylemiştim ve bu drone'un ne olduğunu bugün konuşacağız. Nasıl karar vereceğiz? Yeni bir drone alırken neleri düşünmemiz gerekiyor? Bugün bunları konuşacağız ve bir drone'a karar vermeye çalışacağız. Videonun sonunda umarım bir drone'a karar verebiliriz. Hem ben verebilirim hem de siz verebilmiş olursunuz. Çünkü hem bu kur farkından dolayı hem bu işte gelen zamlardan dolayı, öyle söyleyeyim daha doğrusu, ve özelliklerine göre bir değerlendirme yapacağız. Yani Air 2, Mini SE, Mini'yi tavsiye etmiyorum zaten. Mini'ye hiç bulaşmayın diyorum. Yani Mini SE olabilir, Air 2 olabilir. Hani Air 2S bütçemizin üstünde, çok üstünde olabilir. Yani onu da bir değiniriz ama yani Dji mini 2 almak isterseniz onunla bir konuşalım. Bir bakalım videoyu nasıl toplayacağız. Hemen videomuza geçelim. Öncelikle şunu konuşmamız gerekiyor. Biz drone ile ne yapacağız? Yani hobimiz için mi alacağız? Veyahut da işte bir yere ticari iş mi yapacağız? Yoksa kendimiz gezmeyi seviyoruz, gezerken onu mu çekeceğiz? Yani hobiden kastım belki drone uçurmayı seviyorsunuzdur. Video çekmeyi değil, drone'un uçması, stabilizesini. Veyahut da belki düğün çekimleri yapacaksınız. Veyahut da büyük şirketlerle anlaşıp iş yapmaya falan çalışacaksınız. Yani bu tarz bir belirginlik getirmemiz gerekiyor ilk önce konuya. Ben ne yapacağım? Kendime bu soruyu soruyorum. Benim yapacağım şey basit arkadaşlar. Yani drone ile tanıtım. Drone işte Mini SE olsa da tanıtacağım. Air 2 olsa da tanıtacağım. Air 2S olsa da tanıtacağım. Çünkü Dji Mini 2'yi tanıttığım gibi bunları da tanıtacağım. Bu hepinize hitap etmiyor olabilir. Yani bunu geçiyorum. Şu soru. Bu drone'u aldıktan sonra nasıl kullanarak ilerleyeceğim? Ben şimdi bu drone'u alırsam drone ile gezi videoları çekmeyi planlıyorum. Yani gezdiğim yerin şöyle güzel bir videosunu, çok yani nereye gezdiğim yer ne olur mesela? Bir dağ geziyorumdur. Maksimum dağın etrafını dolaşırım. Dağ 500 metre olsa 1 kilometrelik bir drone bana yetebilir. Yani bu soruyu soruyorum. Ama siz kendinize şunu sordunuz ve cevabınız ya ben işte düğünlerde birkaç video falan çekeyim de hani biraz para kazanayım, biraz ticaretine dökeyim işin falan diyorsanız hani Mini S'ye biraz size hitap etmiyor olabilir. Neden hitap etmiyor olabilir? Sensörü düşük, 2.7K video çekiyor ve gece, yani zaten düğünlerde gece olacağı için o kınalar vesaire onlar da çekmenizi isteyeceklerdir. Işık az olduğundan dolayı görüntüde çok parazit olacak. Çok işte nasıl desem çamur gibi video olacak. Ama siz bu düğün olarak düşündüysek devam edelim buna. Air 2 mesela sensörü yine 1/2. İşte Air 2 4K 30 FPS 60 FPS video çektiğinden dolayı biraz daha mantıklı gelebilir. Ve hani uçuş süresini ikisini değerlendirirsek Air 2'ninki 35 dakika yazıyor. İşte Mini S'ninki 30 dakika yazıyor. Bunlardan 5'er dakika düşerseniz Mini S 25 dakika, Air 2 30 dakika kullanabilirsiniz. Yani bu süreler çok önemli mi?
Yani durduğu yerde 30 dakika ile 25 dakikanın farkı olabilir, evet. Ama bir yerde hobi için gönderip getirecekseniz, işte kullanacaksanız zaten parça parça kaldırarak göndereceğiniz için pek farkı olmayacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Mini SE ile Dji Air 2'nin özelliklerini ufak bir karşılaştırma yapayım. Yani okuyayım, biraz onları kendimizi karşılaştıralım. Air 2 48 megapiksel fotoğraf çekerken yani Mini SE 12 megapiksel fotoğraf çekiyor ama sensörler aynı olduğundan dolayı yani ikisinin görüntüsü çok aşırı derecede fark etmeyecektir. Yani netliğine net olacaktır Air 2'ninki ama ikisinin aynı sensörü var, işte aynı ışığı toplayacağı için. Yani gündüz vakti ikisininki de aynı olur. Ha, gece vakti biraz daha ön plana çıkabilir Air 2. Şimdi Air 2'nin sinyaline gelelim. Sinyali mesela 10 km sinyal olduğunu söylüyor. İşte Mini S'ye de 4 km sinyal olduğunu söylüyor. Bunlar tahminimce gideceği yani Air 2'de iletim 2.0 kullanılıyor. Ocusinus yanlış değilsem doğru telaffuz ediyorsam 2.0 kullanılıyor. Bu da 6 kilometreye kadar verimli bir şekilde kullanılıyor. Yani şöyle diyeyim, 6 kilometre geçebilir misiniz? Tabii ki geçersiniz. Ben yani Dji Mini 2'de de 6 kilometreydi. Aynı şey kullanılıyor. 6 kilometre geçtim ama dediğim gibi 7 kilometreye vardım. 7,5 gelirse aşağı yukarı 8 kilometre gitti ve şarjı bitti. Yani normalde ben 10-11 kilometre, 12 kilometre civarında bitiyor benim şarjlarım. Ama uzağa geçtiğiniz anda daha çok şarj yemeye başlıyor. Mini S'de böyle bir özellik belirtilmemiş. Zaten siyah anteni kullanılıyor. Yani zaten kumandası farklı. Bu yüzden onun yani maksimum 4 gideceğini düşünmüyorum. 3, yani 2,5-3. Benim elimde olursa 3-3,5 civarına götürebilirim diye tahmin ediyorum onu. Yani şimdi bu farka gelelim şimdi. Bir drone aldık. 5 kilometre uzağa götürür müyüz? Ben şimdi şöyle düşünüyorum kendimce. Dji Mini 2 ben video çekerken, işte kendi videom, kendim için video çekerken 5 kilometrenin üzerine çıkardım. Hayır arkadaşlar, çıkarmadım. 3 kilometrenin üzerine de çıkardığımı pek hatırlamıyorum. Ama test ediyorum. Yani bildiğiniz gibi YouTube kanalımda birçok test videosu var. Yani test ettiğim için göndermişliğim var. 2-3 defa mesafe testi yaptım. Ama onun haricinde kendimden yani 3 kilometre götürmüş ya da götürmemişimdir bilmiyorum. Yani en temizi zaten 1 kilometre. Çekeceğiniz yeri 1 kilometre uzaklıkta çok rahatlıkla çekebilirsiniz. Yani bu da şu konuya gelecek. Siz drone ile bir yere gidip görmek ya da gidemediğiniz bir yere drone'u kaldırarak göndermek istiyorsanız yani Air 2'nin mesafesi olumlu olabilir. Ama olduğunuz yerin videosunu çekmek, işte olduğunuz o civarın videosunu çekmek isterseniz yani Mini S'nin mesafesi size yeterli. Tabii ikisini şöyle karşılaştırıyorum ama ben bunu hani alacağım için kendime düşüncemi olarak karşılaştırıyorum. Ama şöyle bir şey, tabii ikisinin farkı çok fazla. Mesela birinin hızı 68 km hız yaparken biri 58 km yapabilir mi? Aşağı yukarı 58 km hız yapar.
Biri 30 yani 25 dakika havada kalıyor, biri 30 dakika havada kalıyor. Yani siz bir yere göndereceğinizde Mini 2'nin yani Air 2'nin daha çok ön plana çıktığını görüyorsunuz. Rüzgar direnci 5.0, hani rüzgar direnci okey, ikisinde de aynı. Ne kadar büyük olsa da küçüğünküyle hani aşağı yukarı aynı sayılır. İşte 68'e o 10 kilometre hız farkı da sport modda birazcık etki eder. Biri 570 gram, biri 249 gram, yani 250 gram. Yani arasında tabii ki fark var. Mesela birinin taşıması için bir büyük bir çanta gerekir. Ama Mini SE'yi cebinize atabilirsiniz. Şimdi bu karşılaştırmaları şöyle bir kenara bırakalım ve size aktif takip modunun özelliği gerekiyor mu gerekmiyor mu bunu konuşalım. Şimdi aktif takip özelliği ne? Siz bir arabayla giderken drone'u siz gelerek sizi takip etmesi. Yani bunu çok kullanmasanız da arada sırada işinize yarayabileceğini düşünüyorum. Hani aktif takip modu iyi mi kötü mü tartışılır. Yani hiç olmayınca yapamıyorsunuz. Yani hiç olmamasından olması daha iyidir. Tabii bunu nasıl sağlıyor? Ön sensör ve arka sensör oluyor. Hani önüne gelen bir engeli algılayabilir. Ama sizin nesnenizi ufak bir kaybederse yenisini bulmak için hızlanıyor. Tabii bu da kazaları çağırıyor. Yani Air 2'de ne kadar, yani Air 2 ne kadar iyi bir drone olsa da illaki bu aktif takipte kaza yapabilme olasılığınız çok yüksek. Şimdi kendimce bir toplayayım bu videoyu. Mini SE mi alırım, Air 2 mi alırım? Şöyle bir topluyorum. Yani Mini SE'yi alırsam yani sadece video için, tamam mı? Kaldırırım olduğum yerde. Kendimi uzaktan çekerim. Olur biter. Yani görüntüsü 2.7K. Ben zaten videolarım 4K 30 FPS falan çekerim. Yani birbirine yakındır. Biraz büyüttüğümde görüntü çok bir bozulacağını zannetmiyorum. Ama çok çok iyi mi olur? Hani ben izlerken hani YouTube'a yüklediğimde aynı sayılır. Çünkü 1080p olarak yüklüyorum YouTube'a. Ama bilmiyorum, belki 4K 30 FPS olarak da yüklersem o zaman bir fark olmaya başlayabilir. Ama aynısını Air 2 için söylesem Air 2'de 4K 60 FPS çeker ama 4K 60 FPS çeker miyim? Çekmem. Sebebi çünkü telefonumu yoracağım, hafızasını yoracağım, işte belki bilgisayar açacağım, bilgisayar yorulacak. Hani bu yüzden bunu toplara girmem. Ama şöyle bir şey olur, yani çantanızda bataryalarını taşıyacaksınız. İşte kumandasının ağırlığı aşağı yukarı diğer drone'dan 1 kilo fazla yük taşıyacaksınız. Ben sırt çantamla gezen biri olarak yani bu fazla bir ağırlık benim için. 1 kilo da olsa bir zaman sonra onun ağırlığını hissetmeye başlayacağız. Yani buna gerek var mı? Ben ilk başta da söylediğim gibi YouTube'a ağır dronlara biraz karşıyım. Tabii şimdi ne alacağız? Gelelim videoyu keselim artık. Konuştuk. Hepinize bir tavsiye olarak konuşmaya çalıştım. Yani Air 2 alacak insan biraz daha işte olduğu yerden fazla ileriye götüren, biraz daha hani drone'u kullanan. Yani şöyle diyeyim, hobi için kullanan. Yani hobi için nasıl kullanılır drone? Ya evde oturuyorsunuz, canınız sıkıldı, çayınızı içerken hadi drone'u uçuralım, şuralara bakıp gelelim. Ya bu bir hobidir, tamam mı? Bunu ben de yapıyordum çünkü köydeyken. Yani bu bir zevk veriyor, bana da veriyor, size de verir. Drone'un uçtuğunu görmek, bir şeyler başardığını görmek gerçekten iyi. Hani Mini SE'yi alsanız bunu yapar mısınız?
Yani bunu yapacağınızı zannetmiyorum. Çünkü kaldırsanız belki sinyal kopacak. Tedirgin olacaksınız. Geldiği yeri geri şey yapacaksınız, çağıracaksınız vesaire. Gelelim tabii bunun fiyat farkına gelelim. Fiyat farkına göre hangisi alınır? Yani arkadaşlar Mini S'nin fiyatı şu an 7000 lira falan kombosu. 6500, 7000 o civarı yanlış değilsem. Air 2'nin kombosu 20.000, 16, yani 18'i gördüm mü bilmiyorum ama 20.000 civarına gördüm. 18-20.000 diyelim. Arasında neredeyse yani 3 kata yakın fark var arkadaşlar. Buna değer mi Air 2? Yani şahsen ben değdirmem. Yani buna değmez. Yani almam ben Air 2'yi bu fiyata almam. Yani neden? Özelliği iyi mi? İyi ama eski bir drone. Özellikleri ilk çıkan özelliklerin eskisi. Yani çünkü mesela aktif takip 2.0 kullanılıyor. Tam sizi takip ediyor ama iyi bir takip değil. Yani iyiye göre iyi bir takip değil. Yani bu yüzden Air 2'ye bence o kadar para vermek mantıksız. Yani hiç almamış biriyseniz bu videoyu hiç izlemeyin, gidin direkt dji mini 2 alın. Ama dji mini 2 aldınız, işte sattınız, drone değiştirmek istiyorsunuz. Veyahut da dji mini 2 sattıktan sonra benim gibi pişman oldunuz. Yeni drone alacaksınız, öyle izleyebilirsiniz bu videoyu. Yani dji mini SE'nin avantajı ucuz fiyatlı olması. Çünkü zamanına göre ben de şöyle diyordum, işte dji mini 2'yi satıp Air 2S alırım diyordum. Çünkü Air 2 almazsınız. Yani Air 2S'in de sinyali ve o sensörü hani bunlara değecek şekildeydi. Ama dediğim gibi Air 2 alırsanız eğer, hani Air 2'ye bu kadar para vermektense biraz daha biriktirin, Air 2S alın derim. Çünkü Air 2'ye ikinci el alsanız 14-15 bin belki 16 bin civarı para vereceksiniz. Yani benim şahsi görüşüm yani bu fiyata değmez. Biraz daha biriktirin. Yani o kadar vermişsiniz, bir 5000 daha verin, ikinci el Air 2S alın vesaire, böyle düşünün. Ama hobiye başlayacaksanız yani bütçeniz 5-6 binse Mini S'yi öneririm. Ama 7-8'e varıyorsa işte 0 değil de ikinci el dji mini 2 öneririm. Ben ne alacağım? Ben büyük ihtimalle ya ben Mini SE'ye alacağım. Air 2 kesinlikle almam. Ya da Mini 3 Pro alacağım arkadaşlar. Bakın Pro nereden çıktı? Yeni tanıtıldı. Büyük ihtimalle Mini 3 Pro alabilirim. Veyahut da işte kendi durumuma göre Mini SE'ye alabilirim. Arasında dağlar kadar fark var. Ama benim yapacağım işlemlere göre bir fark göremiyorum. Ha, bunu ne zaman öğreneceğiz? Ayın 20'sine, 25'ine, 30'una doğru. Yani bu Mayıs'ın sonlarına doğru hangi drone aldığımı hep beraber göreceğiz. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle telefonumu tanıtabilirim. O videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.